Bursa Büyükşehir Belediyesi kente ilk semt lokantasını kazandırdı. Merinos Park'ta açılan semt lokantasının açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgürözel de katıldı.
Büyük bir ekonomik kriz var. Bu kriz insanların en temel ihtiyaçlarını karşılayamama noktasına geldi, getirdi. Barınma sorunu var, beslenme sorunu var, giyinme sorunu var. Emeklilere bu aya kadar on bin lira veriyorlardı. Şimdi on iki bin beş yüz lira veriyorlar ve bunu sanki zam yapmış gibi gösteriyorlar. Sayın Bozbey tarafından Bursa'daki ilk semt lokantası Büyükşehir'in açılıyor. Dört kap sıcak yemeğin altmış liraya verileceği, bir nebze olsun dışarıda yemek yemek zorunda kalanların ucuza, ekonomik olarak sağlıklı, besin değeri yüksek, iyi yemeğe ulaşabilecekleri bir seçenektir. Sayın Başkan ifade ediyorlar, yıl sonuna kadar bu sayı dörde çıkacak ve hızla artacak. Hali vakti yerinde olanlara şu çağrıda bulunuyoruz. Bu lokantalara mutlaka askıda yemek uygulası, uygulamasını da getiriyoruz. Belediyecilikte destan yazmaya, belediyecilikte tarih yazmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin makus tarihini değiştirmeye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmaya yürüyoruz.